Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. sınıflar için 1. dönem 2. İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Eğer yazılı sınavınıza daha iyi hazırlanmak istiyorsanız, testler, alıştırmalar, denemeler çözmek ve öğrendiğiniz kelimeleri oyunlarla pekiştirmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Birinci ve ikinci ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru isimleri yazınız. Önce kutu içerisinde verilen kelimelere bakalım. Go straight, dümdüz git. Turn right, sağa dön. Turn left, sola dön. Cross the street, caddenin karşısına geç. No parking, park yapma. Bunları şimdi uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki kişi sağa dönüyor. Buraya yazmamız gereken ifade B harfindedir. Turn right. İkinci resimdeki kişi sola dönüyor. Buraya yazmamız gereken ifade C harfindedir. Turn left. Üçüncü resim dümdüz git demektir. Dümdüz git ifadesi A harfindedir. Go straight. Dördüncü resimdeki kişi caddenin karşısına geçiyor. Buraya gelecek olan ifade D şıkkındadır. Cross the street. Ve son resme gelecek olan ifade E harfindedir. No parking. Park yapmak yasaktır. Bir sonraki soruya geçelim. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Önce verilen ifadelere bakalım. PE, Physical Education yani beden eğitimi dersi. Turkish, Türkçe. Music, müzik. Maths, matematik. IT, bilişim teknolojileri. English, İngilizce. Art, resim. Science, fen bilimleri. Bunları şimdi uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimde Türkçe dersi vardır. Turkish. İkinci resimde müzik dersi vardır. Music. Üçüncü resimde İngilizce dersi vardır. English. Dördüncü resimdeki kişi bilgisayarla uğraşıyor. Bilişim teknolojileri yani IT. Şimdi aşağıdaki resimlere bakalım. Matematik dersi, Maths. Beden eğitim dersi, PE. Resim dersi, Art. Ve en sondaki kişi deney yapıyor. Yani fen bilimleri dersi, Science. Sıradaki soru geliyor. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Önce ifadelere bakalım. 1. Library, kütüphane. 2. Bakery, fırın. 3. Barbers, berber. 4. Cinema, sinema. 5. Police station, Polis merkezi, polis karakolu. 6. Pharmacy, eczane. 7. School, okul. 8. Hospital, hastane. 9. Cafe, kafe. 10. Toy shop, oyuncak dükkanı. 11. Park, park. 12. Bus stop, otobüs durağı. Şimdi bunları uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimde fırın bulunmaktadır. Buraya yazacağımız ifade bakery. İkinci resimde otobüs durağı vardır. Yazacağımız ifade bus stop. Üçüncü resim berberdir. Barbers. Dördüncü resimde park bulunmaktadır. Park. Beşinci resim polis karakoludur. Police station. Altıncı resimde eczane vardır. Pharmacy. Şimdi aşağıdaki resimlere bakalım. Kütüphane, library. Sinema, cinema. Kafe, cafe. Oyuncak dükkanı, toy shop. Hastane, hospital. Ve son olarak okul, school. Fill in the blanks. Boşlukları doldurun. Verilen kelimelere bakalım. Opposite, karşısında. Between, arasında. In front of, önünde. Next to, bitişiğinde. Behind, arkasında. Yandaki haritayı inceleyerek bunları uygun cümlelerle eşleştirelim. Birinci cümle. Market, park ve okulun şurasındadır. Haritadan marketi bulalım. Market, parkın ve okulun arasındadır, ortasında kalmıştır. Bu yüzden burada between kullanmalıyız. İkinci cümle. Polis karakolu spor merkezinin şurasındadır. Polis karakolunu bulalım. Spor merkezinin karşısındadır. Bu yüzden buraya gelecek olan ifade opposite, karşısında. Üçüncü cümle. Otobüs durağı kütüphanenin şurasındadır. Otobüs durağını bulalım. Kütüphanenin önündedir. Önünde in front of demektir. Dördüncü cümle. Okul marketin şurasındadır. Okulu bulalım. Marketin bitişiğindedir. Bu yüzden buraya gelecek olan ifade next to ifadesidir. Son soru. Kütüphane otobüs durağının şurasındadır. Kütüphaneyi bulalım. Kütüphane arkada kalmaktadır. Bu yüzden burada behind kullanırız. Games and hobbies. Oyunlar ve hobiler. Üçüncü ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Önce verilen ifadelere bakalım. Hopscotch, seksek oynamak. Skip rope, ip atlamak. Football, futbol oynamak.
Chinese Whispers, kulaktan kulağa oynamak. Hide and seek, saklambaç oynamak. Tic tac toe, üç taş yani sos oyununu oynamak. Bunları şimdi uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki kişi çizgi oynuyor. Yani seksek. Buraya gelecek olan ifade hopscotch ifadesidir. İkinci resimdekiler kulaktan kulağa oynuyor. Buraya gelecek olan ifade Chinese Whispers. Üçüncü resimdeki kişiler saklambaç oynuyor. Hide and seek. Dördüncü resimdeki kişiler sos oyunu oynuyor. Tic tac toe. Sonraki resimdeki kız ip atlıyor. İp atlamak skip rope. Ve en son resimdeki kişi futbol oynuyor. Football. Sıradaki soru geliyor. According to the table, fill in the blanks with can or can't. Verilen tabloya bakarak boşlukları can ve can't ile doldurunuz. Can, bir şey yapabilmek anlamına gelir. Can't ise bir şeyi yapamamak anlamına gelir. Yandaki tabloya bakarak cümleleri uygun şekilde dolduralım. Birinci soru. Tabloya bakalım. Nancy rollerblade yani paten sürebiliyor mu, süremiyor mu? Baktığımızda çarpı işareti var. Çarpı işaretleri yapamadıkları anlamına gelir. Bu yüzden burada can't kullanmalıyız. İkinci soru. George sing song. Sing song şarkı söylemek demektir. George şarkı söyleyebiliyor mu bakalım. Tik işareti bulunmaktadır. Demek ki şarkıyı söyleyebiliyor. Burada can kullanmalıyız. Üçüncü soru. George rollerblade. George paten sürüyor mu bakalım. Çarpı işareti var. Yani süremiyor. Burada can't kullanmalıyız. Dördüncü soru. Jim do magic. Do magic sihir yapmak demektir. Bakalım Jim sihir yapabiliyor mu? Tabloda çarpı işareti var. Yani sihir yapamıyor. Burada can't kullanmalıyız. Beşinci soru. Nancy sing song. Sing song şarkı söylemek demektir. Nancy şarkı söyleyebiliyor mu bakalım. Tik işareti bulunmakta. Yani Nancy şarkı söyleyebiliyor. Can yazmalıyız. Altıncı soru. Mark sing song. Mark şarkı söyleyebiliyor mu bakalım. Çarpı işareti var. Yani şarkı söyleyemiyor. Can't kullanmalıyız. Yedinci soru. Nancy ve George play chess. Play chess, satranç oynamak demektir. Nancy ve George'a bakalım. Satranç oynayabiliyorlar mı? George oynayabiliyor. Nancy'ye bakalım. O da oynayabiliyor. İkisinde de tik işareti var. Burada can kullanmalıyız. Sekizinci soru. Jim rollerblade. Jim paten sürüyor mu bakalım. Tik işareti var. Sürebiliyor. Burada can kullanmalıyız. Ve son soru. Mark sihir yapmak. Bakalım Mark sihir yapabiliyor mu? Tik işareti var, yapabiliyor. Burada can kullanmalıyız. Bir sonraki soruya geçelim.
Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Verilen ifadelere bakalım. Camping, kamp yapmak. Ride a bike, bisiklet sürmek. Take photos, fotoğraf çekmek. Play chess, satranç oynamak. Do origami, kağıt sanatı yapmak. Hide and seek, saklambaç oynamak. Fishing, balık tutmak. Skipping rope, ip atlamak. Bunları şimdi boşluklarla eşleştirelim. Birinci resimde kağıt katlama vardır. Buraya gelecek olan do origami. İkinci resimdekiler satranç oynuyor. Play chess. Üçüncü resimde kamp vardır. Camping. Dördüncü resimdeki kişi bisiklete biniyor. Ride a bike. Aşağıdaki resimlere bakalım. Saklambaç oynamak, hide and seek. Fotoğraf çekmek, take photos. İp atlamak, skipping rope. Ve son olarak balık tutmak, fishing. Sıradaki soru geliyor. Fill in the blanks with can or can't. Verilen boşlukları can ve can't ile doldurunuz. Az önce çözdüğümüz soruya benzer bir soru daha çözelim. Can yapabilmek anlamına gelir, can't yapamamak anlamına gelir. Yandaki tabloya bakarak boşlukları dolduralım. Birinci soru. Linda basketball. Play basketball, basketbol oynamak demek. Bakalım Linda oynayabiliyor mu? Çarpı işareti var, oynayamıyor. Burada can't kullanmalıyız. İkinci soru. Paul ve Linda do origami. Do origami, kağıt katlama sanatı yapmaktır. Bakalım Paul ve Linda yapabiliyor mu? Paul'da tik işareti var, Linda'da da tik işareti var. Demek ki ikisi de yapabiliyor. Burada can kullanmalıyız. Üçüncü soru. Paul ve Emma play hopscotch. Paul ve Emma seksek oynayabiliyorlar mı bakalım. Paul'de çarpı işareti, Emma'da çarpı işareti var. Yani oynayamıyorlar. Burada can't kullanmalıyız. Dördüncü soru. Emma go fishing. Go fishing, balığa gitmek demektir. Bakalım Emma balığa gidebiliyor mu? Tik işareti var. Buraya can yazmalıyız. Beşinci soru. Ali basketbol oynayabiliyor mu bakalım. Tik işareti var. Yani oynayabiliyor. Can kullanmalıyız. Altıncı soru. Linda play hopscotch. Linda seksek oynayabiliyor mu bakalım. Tik işareti var. Yani oynayabiliyor. Can kullanmalıyız. Ali ve Emma do origami. Bakalım Ali ve Emma origami yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Ali'de çarpı ve Emma'da çarpı bulunmaktadır. Demek ki ikisi de origami yapamıyorlar. Burada can't kullanmalıyız. Ve son soru. Linda go fishing. Go fishing balığa gitmek demektir. Bakalım Linda balığa gidebiliyor mu? Çarpı işareti bulunmakta, yani gidemiyor. Burada can't kullanmalıyız.
Dördüncü ünite My Daily Routine. Benim günlük rutinlerim, yani günlük işlerim. Bu ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru isimleri yazın. Önce verilen ifadelere bakalım. Wash face, yüzü yıkamak. Comb hair, saçı taramak. Brush teeth, diş fırçalamak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Make the bed, yatağı yapmak. Get on the bus, otobüse binmek. Get dressed, giyinmek. Get up, uyanmak, kalkmak. Do homework, ev ödevi yapmak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Bunları şimdi uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki kişi giyiniyor. Yani get dressed. İkinci resimdeki kişi uyanıyor. Get up. Üçüncü resimdeki kişi yüzünü yıkıyor. Wash face. Dördüncü resimdeki kişi ödev yapıyor. Do homework. Son resimdeki kişi kahvaltı yapıyor. Have breakfast. Şimdi aşağıdaki resimlere bakalım. İlk resimdeki kişi dişlerini fırçalıyor. Brush teeth. Diğer resimdeki kişi otobüse biniyor. Otobüse biniyor. Get on the bus. Öğle yemeği yemek. Have lunch. Saçını taramak. Comb hair. Ve yatağı yapmak. Make the bed. Sıradaki soru geliyor. Circle the correct words. Verilen ifadelerden doğru olanını yuvarlak içine alın. Bu soru geniş zamanla ilgilidir. Yani simple present tense. Eğer bu ders videosuna ulaşmak istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Bu soruların hepsi geniş zamanın olumlu cümleleriyle ilgilidir. Eğer simple present tense yani geniş zamanla ilgili olumlu cümle kuracaksanız dikkat etmeniz gereken şey he, she ve it öznelerinde yani kız, erkek, cansız ve hayvanlardan bahsettiğimizde fiil her zaman s takısı alır. Bu kuralları göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları çözelim. Birinci soru: Emily plays volleyball. Emily voleybol oynar. Emily kız öznesi olduğu için yani she öznesi yerine geçtiği için buradaki fiil s takısı almalıdır. Doğru cevap plays. İkinci soru. I washes my hands every morning. Ben her sabah ellerimi yıkarım. I öznesinde fiile hiçbir ek eklemeyiz. Buraya gelecek olan wash kelimesidir. Üçüncü soru. She does her homework after school. O okuldan sonra ödevini yapar. She öznelerinde fiil s takısı alır. Dördüncü soru. He has have seven lessons every day. O her gün 7 ders işler. Buraya gelecek olan ise he öznesinden dolayı has yapısıdır.
Beşinci soru. Sam akşam 7'de yemeğini yer. Sam erkek öznesi olduğu için buraya gelecek olan ifade has ifadesidir. Altıncı soru. Sen saat 7'de kalkarsın. You öznesinde fiil hiçbir ek almaz. Gelecek olan ifade get ifadesidir. Yedinci soru. Mary ve Liz yakan top oynamayı severler. İki kişi olduğu için çoğul öznelerde fiil yine hiçbir ek almaz. Yani enjoy seçmeliyiz. Sekizinci soru. Biz sihir yapmayı severiz. We, biz öznesinde fiil hiçbir ek almaz. Burada love kelimesini seçmeliyiz. Mary ve Liz yakan top oynamaktan hoşlanır. Buraya gelecek olan ifade çoğul olduğu için çoğul öznelerde fiil hiçbir ek almaz. O yüzden enjoy ifadesini seçmeliyiz. Bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken şey he, she ve it özneleridir. Bunlarda fiil her zaman geniş zamanın olumlu cümlelerinde s takısı alır. Sıradaki soruya geçelim. Match the words with the pictures. Verilen kelimelerle resimleri eşleştirin. Önce kelimelere bakalım. Brush teeth, diş fırçalamak. 2. Have breakfast, kahvaltı yapmak. 3. Get up, uyanmak. 4. Get dressed, giyinmek. 5. Have a shower, duş almak. 6. Read a book, kitap okumak. 7. Go to bed, yatağa gitmek. 8. Play chess, satranç oynamak. 9. Go online, internete girmek. 10. Do homework, ev ödevi yapmak. Bunlarla eşleşen resimleri bulalım. Diş fırçalamak, İ harfinde. Kahvaltı yapmak, G harfinde. Uyanmak, H harfinde. Giyinmek, B harfinde. Duş almak, A harfinde. Kitap okumak, C harfinde. Yatağa gitmek, H harfinde. Satranç oynamak, J harfinde. İnternete girmek, E harfinde. Ödev yapmak, F harfinde. Sıradaki soru saatlerle ilgili. Birinci bölümde saatleri okunuşlarıyla eşleştireceğiz. İkinci bölümde ise saatlerin karşısına okunuşlarını yazacağız. A bölümüyle başlayalım. Birinci soru. Saat tam 11. Tam ifadelerde o'clock ifadesini kullanırız. Yani doğru eşleşen harf C harfidir. İkinci soru saat 2.30. Buçuk ifadelerinde half past kullanırız. Buraya gelecek olan ifade D harfinde. Üçüncü soru 9'u 15 geçiyor. 15 geçe ifadesi E harfinde. Dördüncü soru 5'i 45 geçiyor. Buraya gelecek olan ifade ise B harfinde, yani saat 6'ya 15 var. Ve son soru 7'yi 10 geçiyor. Buraya gelecek olan ifade ise A harfinde.
Şimdi B bölümüne bakalım. Saatlerin okunuşunu yazacağız. Birinci soru. Saat 10. Tam ifadelerde o'clock ifadesini kullanırız. It is dedikten sonra saati yazarız. Yani ten yazar, o'clock yazarız. İkinci soru. Saat 9.30. Buçuk ifadelerinde half past kullanırız. Yani it is yazdıktan sonra önce buçuk ifadesini yazar, daha sonra 9'u yazarız. It is half past nine. Üçüncü soru. 7'yi 15 geçiyor. 15 geçiyor, quarter past. It is dedikten sonra önce quarter past yazar, daha sonra saat yazarız. 7, 7 demektir. Dördüncü soru, 11'i 5 geçiyor. It is yazdıktan sonra önce dakikayı yazarız. 5, geçe ifadesi past demektir. Neyi geçiyor? 11'i, en sonuna da saat yazarız. Önce dakika, daha sonra saat yazılır. It is 5 past 11. Beşinci soru, saat tam 12. Yani it is 12 o'clock. Tam ifadelerinde o'clock kullanırız. Beşinci ünite, health yani sağlık. Bu ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Önce verilen ifadelere bakalım. The measles, kızamık. Flu, grip. Toothache, diş ağrısı. Broken arm, kırık kol. Sore throat, boğaz ağrısı. Headache, baş ağrısı. Stomachache, karın ağrısı. Fever, ateş. Bunları şimdi resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki kişinin ateşi çıkmış. Buraya gelecek ifade fever. İkinci resimdeki kişi griptir. Flu. Üçüncü resimdeki kişinin boğazı ağrıyor. Sore throat. Kızamık ise the measles. Alttaki resimlere bakalım. Baş ağrısı, headache. Diş ağrısı, toothache. Kırık kol, broken arm. Ve karın ağrısı, stomachache. Sıradaki soru geliyor. Write the names of the people under the pictures. Verilen isimleri resimlerin altına yazalım. İnsanlar hastalıklarından bahsediyor. Bunu aşağıdaki resimlerden bulup kimin hangi hastalığı varmış hep birlikte bakalım. Birinci cümle, My name is Merve. I have a stomach ache. Ben Merve. Benim karnım ağrıyor. Bu kişi 6 numaradaki kişidir. İkinci cümle, My name is Murat. I have a sore throat. Benim adım Murat. Benim boğazım ağrıyor. Boğazı ağrıyan kişi 5. resimdedir.
Üçüncü soru. My name is Ayşe. I have a fever. Benim adım Ayşe. Benim ateşim var. Ateşi olan kişi ikinci resimdeki kişidir. Dördüncü soru. My name is Osman. I have a broken arm. Benim adım Osman. Benim kolum kırık. Kolu kırık olan birinci resimdeki kişidir. Beşinci soru. My name is Elif. I have a headache. Benim adım Elif. Benim başım ağrıyor. Bu kişi dördüncü resimdeki kişidir. Altıncı soru. My name is Ahmet. I have the flu. Benim adım Ahmet. Ben gribim. Bu kişi üçüncü resimdeki kişidir. Sıradaki soru geliyor. Write the correct names under the pictures. Verilen resimlerin altına doğru ifadeleri yazın. Kelimelere bakalım. Water, su, hospital, hastane, plaster, yara bandı, bed, yatak, medicine, ilaç, doctor, doktor, lemon and mint tea, limon ve nane çayı. Bunları şimdi resimlerle eşleştirelim. Birinci resimde hastane vardır. Hospital. İkinci resimde yara bandı. Plaster. Üçüncü resimde su. Water. Dördüncü resimde limon ve nane çayı vardır. Lemon and mint tea. Sonraki resimde yatak vardır. Yatak bed demektir. İlaç medicine ve doktor doctor demektir. Sıradaki soru geliyor. Fill in the blanks with should, shouldn't. Verilen boşlukları should ve shouldn't'la doldurun. Should, yapmalısın demek, birine tavsiyede bulunurken kullanırız. Shouldn't, yapmamalısın demek, yine tavsiyede bulunurken kullanmalıyız. Birinci soru. You have a toothache. Senin dişin ağrıyor. Böyle soruları çözerken boşluktan sonraki ifadeye bakmalıyız. Boşluktan sonra şeker yemek yazıyor. Dişi ağrıyan kişi şeker yememeli. Buraya shouldn't yazmalıyız. İkinci soru. Mert has a headache. Mert'in başı ağrıyor. Boşluktan sonra take medicine, ilaç almak var. Başı ağrıyan kişi ilaç almalı. Burada should kullanmalıyız. Üçüncü soru. They have the measles. Onlar kızamık. Boşluktan sonra stay in bed, yatakta kalmak yazıyor. Kızamık olan kişi yatakta kalmalı. Burada should kullanmalıyız. Dördüncü soru. Benim kız kardeşimin beli ağrıyor. Boşluktan sonra ağır şeyler taşımak vardır. Beli ağrıyan kişi ağır şeyler taşımamalı. Burada shouldn't kullanmalıyız. Beşinci soru. John has a sore throat. John'un boğazı ağrıyor. Boşluktan sonra nane limon çayı içmek vardır. Boğazı ağrıyan kişi nane limon çayı içmelidir. Burada should kullanmalıyız. Altıncı soru. Suzan ayağını kırdı.
Boşluktan sonra walk yürümek demektir. O yürümemeli. Shouldn't kullanmalıyız. Yedinci soru. Benim erkek kardeşimin burnu akıyor. Boşluktan sonra peçete kullanmak var. Burnu akan kişi peçete kullanmalıdır. Should yazmalıyız. Sekizinci soru. She has an earache. Onun kulağı ağrıyor. Eğer kulağı ağrıyorsa boşluktan sonraki ifadeye bakmalıyız. Orada da yüksek sesle müzik dinlemek vardır. Kulağı ağrıyan kişi yüksek sesle müzik dinlememelidir. Burada shouldn't kullanmalıyız. Dokuzuncu soru. Thomas has the flu. Thomas griptir. Boşluktan sonra have a rest, dinlenmek vardır. Grip olan kişi dinlenmelidir. Burada should kullanmalıyız. 10. soru. You have a cough. Sen öksürüyorsun. Boşluktan sonra şurup içmek vardır. Öksüren kişi şurup içmelidir. Burada should kullanmalıyız. Test time. Öğrendiklerimizi test edelim.